Günaydın, günaydın. Dün gece böyle saat on iki buçuk gibi French toast'ta hayali kurdum. Üşenmesem neredeyse uykulu uykulu inip yapacaktım. Gerçekten. Ama nasıl bir French toast? Böyle dedim, her şeyin Dubai'li cartı curtu çıkıyor ya. Sen de Dubai French toast yap, kültürleri birleştir dedim. İçine Antep fıstığı kreması koyacağım. Şey, kadayıf koyma, abartma dedim. Üstüne kadayıf dökeceğim. Ay, kızarmış kadayıf şöyle. Bir de o fıstık kremasını biraz böyle eritip çatalla şöyle şöyle dökeceğim. Üşenmezsem biraz da çikolata eritip şöyle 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 dökeceğim. Hayalim buydu. Canım nasıl istiyor, nasıl istiyor? Ay, sabah uyandım hiç canım istemiyor. Demek ki neymiş? Uyku iştahı kapatıyor. Şimdi bir de kahve içiyorum, Americano. Bu iyice iştahımı kapatacak. Bilmiyorum.